Herhangi bir kategori veriyoruz. Bir dakika içinde o kategoriye dair her maddeyi söyleyen bileti elden çekiyor. Bir dakika sonunda kimde kalırsa bileti o kazanıyor.
Süremiz orada. Hazır mısınız? Kategoriyi veriyorum. Burak abi evli, Ceyda bekar.
Evli misiniz? Hayır, bekar konuştum.
Bekar.
Tamam.
Sevgilin oldu değil mi bugüne kadar?
Oldu.
Geçmiş olsun onlara. Burak abi romantik bir insan mısın?
Öyle miyim?
Değilmiş. <laughs> Değil mi? Değil. Mesela size nasıl sesleniyor?
Komando.
Komando mu? Siz Burak abi askerliği bedelli yapmamış.
Yenge, Burak'a sesleniyor.
Başka?
Ortağım.
Ortağım.
Ama öylesiniz zaten.
Daha romantik şeyler düşünelim çünkü kategorimiz sevgiliye seslenme biçimleri. Süre başladı.
Aşkım.
Kuzucuğum.
Bir tanem.
Hayatım.
Canım.
Tatlım.
Gülüm.
Bebeğim.
Çiçeğim.
Ben de bu kadar. Daha yani.
Başa dön, başa dön, unuttular.
Hayır abi.
Bir dakika, bir dakika. Hayır, bir dakika. Yardım için de eşine bakıyor Burak abi.
Yani
Oradan gelecek komando, toprağım, sadıç.
Sadıç mı? Bir insanın sevgili söyleyebileceği son kelime. Sadıç. Yani nasıl olabilir ya?
Bak Sadıç demişken de aklıma bir anekdot geldi. Bugün bir arkadaşım aradı abi. Senin Sadıç'ın Selçuk abi değil mi?
Evet.
Siz hanımefendi istemeye gittiğinizde davulu zurnalı hani şey olur ya, kız alma olur. Selçuk abi mehter takımı yollamış, doğru mu?
Peki nereden geldi sen?
<laughs> Nereden geldi?
Bayağı mehterle kız aldık.
Baya mehter takımıyla kız alma. Mesela böyle gerçekten hani iki ileri bir geri olarak mı gidiyor? Ne oldu orada?
Yani o bir mesaj mıydı evliliği hani?
Acaba hazır mı?
Lan bir de sola bakayım, bir de sağa bakayım mıydı yani o hani?
Başladı.
Çeyrek bilet için.
Çiçeğim demiştim en son.
Tontişim.
Bir dakika, bir dakika, dur.
Niye?
Bu noktaya geldim.
Bir daha Burak Aksak'tan duyacaksın tontişini.
Yenge, Burak abi. Mesela geldi sabah sen yaptı. Tontişim günaydın dedi.
Herhalde
Sen tokat atarsın bence yani. Sen kimsin diye. Peki devam.
Böceğim.
Oo.
Denmedin mi böceğim? Ha, çiçeğim
Çiçeğim dedim.
Tamam kalsın ya sen de çok.
Dur.
Abi da ben iltifat olarak kabul ediyorum ha. Kalsın sen.
Yani.
Üstü kalsınım. Üstü kalsınım.
Üstü kalsınım mı?
Bankacım oradan.
Üstü kalsınım ya.
Uzun vadelim. Mevduatım.
Uzun vadeli.
Ama o güzel bir şey. Gecelik repo da olabilir.
Gecelik.
Uzun vadeye yatırım.
Oh yeah.
Oo.
Vallahi komandodan ne?
Bak ne cevherler var.
Adamın içinde neler varmış. Yemin ederim.
Ya.
Sonra bir şeyler.
Ne dedi ki? Denmeye ne kaldı?
Gecelik reformda en son.
Papatya.
Papatya.
Aşkı Toşko.
Ne?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Var o TDK'ya girdi o.
Bir dakika.
Aşk toş olma.
Ceyda.
Girmedi mi?
Şimdi arkadaşlar Ceyda neden bekar olduğunu anladınız mı? Aşki Toşko. Sen de en son kaplumbağayla beraberdin herhalde. Aşki Toşko.
Aşkım.
18 saniye devam.
Ah, çiçek ismi kalmadı.
<laughs> Bende de bitti.
Neyim? Karanfilim.
10 saniye. Çabuk kız çabuk.
Gülüm.
Gülüm. Hadi tamam.
Liseli.
5, 4, 3, atım de, atım de.
Kalmadı bir şey ya. Söyle bakayım.
2, atım de. 1. Ya abi demez misin at gibi kadınmış diye.
Sen niye Burak Aksak kazanmasını istiyorsun ya? Ceyda kazandı alkış.
Ceyda kazandı. Ceyda'ya alkış.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben idari işler yöneticisiyim.
Siz telefonunuza bir takip sistemi, aplikasyon mu bu yani? Onun kurulduğunu nasıl sonra fark ettiniz?
Eşim işte sen orada değilsin deyince ben hatırladım onu.
Nerede, nereye? Ay vallahi kötü, çok kötü olacak.
Arkadaşlar,
Hayır yani kötü bir şey yapmıyordum yani ben hani farklı bir noktaya gitmiştim ama farklı bir yerde olduğumu söyleyince o da hayır
Nerede?
siz de
sen orada değildin deyince
o eşiniz sizin aslında nerede olduğunuzu sizin yüzünüze şırak diye söyledi. Siz ne oldunuz?
evet.
Bize bir eller boşaldı mı?
Evet bir titreme falan.
Sonra ne oldu? Koşa gene gittiniz.
Evet.
Hanımefendiye ben mikrofonu vermek istiyorum. Neden takip sistemi yaptınız?
Kendi istedi.
Canlı canlı boşanıyorum, hoş geldiniz.
Evet, hayır.
Bakalım.
Hiçbir şey kaçırmayın da yarın Müge Anlı'ya veririz bunu.
Ay ne güzel, boşama programı olsa ben sunarım ha. Vallahi buradan yapımcılara sesleniyorum.
İnsan deneyimli olunca tabii şey. Hakim olduğu bir konu.
Ya evlenmek 6 ay falan sürüyor, boşanmak 1,5 dakika. Çok acı ya. Yani böyle hakim yüzüne bile bakmıyor.
Hiç, pardon, hiç o filmlerdeki gibi değil değil mi?
Hiç öyle. Ben bir kere bana bak.
Hani evladım bir daha düşünün falan yok değil mi? Hiç öyle bir şey.
Hiç öyle böyle anlaşmışsınız tamam yaptı böyle bayağı boşadı ya.
Sen böyle, ben böyle.
Sizden toplumumuzda özellikle eşlerin, sevgililerin birbirine söylediği klişe yalanları söylemenizi istiyorum. Bilet sizde kalacak ama ben bu ikinizin de çirkinleşmesini istiyorum. 3, bir alkış alalım.
Ben tutayım. Ben tutayım.
Muhtemelen bir evliliğin daha sonuna geldik. O yüzden alkışlarla pimpon başladı. Klişe yalanlar.
Söyleyeyim çekin.
Seni hiç terk etmeyeceğim.
Dur. Hadi. İyi akşamlar. Gözünün içine baka baka ilk yalan bu olur mu ya? Böyle bakıyor. Seni hiç terk etmeyeceğim. <laughs> Seni hiç terk etmeyeceğim. <laughs>
Bir şey devam.
Devam ediyoruz.
Ben de söyleyeyim o zaman.
Evet evet.
Seni her zaman seveceğim.
Çek, çek, çek.
Buyurun.
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Ne oldu?
Seni her zaman seveceğim yalanını seyirci alkışladı.
Çünkü seyirci benim
Seyirci sizin arka, seyircinin hepsi yalancı. Devam.
Çirkinleşelim o zaman. Çok güzelsin.
Buyursunlar.
Ben seni paran için sevmiyorum.
Sen onu bir sindir abi. Buyurun.
Varsa başka bilet.
Söylenen yalanlar. Seni hiç aldatmadım.
Çek. Helal olsun. Kazandı. En büyük yalancı erkekler. Hey! Efendim çok teşekkür ediyoruz. Keyif verdiniz. Mutluluklar diliyoruz.
Eyvallah.
Kolaydı da. Mutluluklar diliyoruz. Mutluluklar diliyoruz.
Çok sağ olun.